Günaydın. Sabah yürüyüşümüz başladı. Herkes uyurken biz yürüyoruz. Gün doğumunu seyretmek istedik. Ateşle Kıvılcım'la. Gün doğumuna bir bakalım. Hava çok güzel. Mis gibi bir havayla uyandık. Bakalım neler yapacağız bu sabah. Bismillah dedik. Yeni bir güne bismillah. Hadi bakalım. Hafta sonumuz inşallah güzel geçer. Gün doğumu harika. Şu anda mis gibi bir hava var. Deniz dalgalı. Ama hava çok güzel. Pırıl pırıl bir hava. Şöyle seyrettirmek istiyorum sizi. Şöyle bir görün havayı da. Bizimkiler de burada. Kıvılcım. Ateş. Oğlum gel. Gel oğlum. Oh, oh, benim oğlum çok akıllı maşallah. <laughs> Görüyor musunuz? Şu anda çıldırdılar. Hadi bakalım. Hadi yürüyoruz. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim. Hah, sesi de çıktı bizimkinin. Evet, tasmaya meraklı bizim oğlan. Tasmayı sevmiyoruz. Anca anca oyun oynarız onunla. Hadi gelin bakalım. Hah. Hadi bıraktım tasmayı. Hadi bakayım. Evet. Tasmayı ikisi de bayılıyor. <laughs> Ay, şunlara bakar mısınız ya? Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Evet, tasmayı bıraktılar. Bunlar böyle. Bu kadar. Alınca kıymetli. Paylaşamıyoruz. Paylaşamıyoruz şu anda. Çeken çekene. Şuna bakar mısın? İnada bak, inada. Şuna bak, ateşten inatçı. Ateş yürüyelim diyor. O yürümek istemiyor. Bakar mısın? Alıp çekiyor kenara. Hadi Ateş yürüyoruz hadi. Hadi oğlum. Hadi gidiyoruz. Hadi Ateş. Hadi Ateş. Demek oluyor ki benim müdahale etmem gerekecek. Hadi bakalım.
Biraz da ben oynayayım sizinle. Hah, ateş yakaladı. Hadi Ateş. İnada bak, inada. Ben bırakamam Ateş, kusura bakma. Bırakınca yürümüyorsunuz. Hadi hırlama bana. Bana mı hırlıyorsun? Kime hırlıyorsun bilmiyorum. <laughs> Şuna bak ya. Şuna bak, şuna bak. İnada bak. Sese bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hadi bakalım. Hadi bakalım yakalayın. Bıraktım ateşi. <laughs> Bak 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 bak. Kerataya bak. Kerataya bak ya. Kerataya bak. Bak bak. Bak o alıp götürmek istiyor. Ben ikisinden de aldım şu anda. Atlamaya bak. Hop, göremiyorsunuz ama süper atlıyor bizim oğlan. <laughs> Yoruldu. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Gelişe bak, gelişe, gelişe. Gelişe bak, gelişe, gelişe. Gelişe bak, gelişe. Tamam, hadi. Havanın güzelliğine bakar mısınız? Mis gibi bir hava. Çok güzel. Herkes uyuyor şu anda. Biz de yürüyüşe çıktık. Heh.
Evet, arkadaşını ziyarete gitti bizim oğlan. Marvel. Marvel. Ha, Marvel geliyor. Bak. Bizimki erkek. Gel. Kıvılcım. Kıvılcım. Marvel da geldi. Marvel. Gel. Gel. Kıvılcım. Kıvılcım. Kıvılcım'a bakar mısın ya? Nasıl Marvel'a havlıyor. Ben de buradayım artık. Ben de sizin mahallenize geldim. Artık mahallenizi benimle de paylaşacaksınız. Değil mi? Değil mi kızım? Haydi. Bu evde yeni inşaat yapılıyor. Yıktılar burayı. Tekrar yeniden yapıyorlar. Tamirat bitmiyor buralarda. Ama Erkan abinin evi çok güzel. Erkan abi çok güzel bakıyor evine. Erkan abimizin reklamını da yapmış olduk böylelikle. Evet. Denize gitmek istiyorum bir an önce sahile. Bakacağım ama yanıma yine poşet almayı unuttum. Hadi gelin. Hadi bakalım. Ah, tertemiz mis gibi yine bir hava. Bizi sabah sabah karşıladı. Kıvılcım gel. Gel kızım. Heh, artık o da öğrendi sahilin yolunu. Artık o da gidebiliyor. Hadi gel. O belediye temizlemiş. Ama tabii tam temizlememiş. Sadece kepçeyi vurmuş gitmiş. Ama buna da şükür.
Buna da şükür. Bunları da artık bizler temizleriz diye düşünüyorum ama yine sahilimiz şu şekilde bakıldığı zaman Süleymanpaşa Belediyesi gelmiş, temizliğini yapmış. Buralara kadar girmiş. Teşekkür ediyoruz Süleymanpaşa Belediyesi'ne. Belediyemiz çalışıyor. Evet, deniz dalgalı. Bayağı bir dalgalı. Görüldüğü gibi. Şöyle göstereyim. Ama harika. Dalgalı ama şu anda kumsalın normalde çok dalgalı olduğu zaman, çok rüzgar fora estiği zaman sular kumsalı tamamen kapatıyor. Ama şu anda öyle bir görünüm yok. Gayet normal. Bizim çocuklar nerede? Ateş, Kıvılcım. Şu anda yürüme yolundayız. Tabii bu kenardan yürümek isterdim ama ayakkabılarım müsait değil. Çok fazla yaklaşamıyorum. Spor ayakkabılarını giydik. Giymeseydik, çizmeleri giyseydik rahat rahat yürürdük. Ama harika bir görünüm var. Harika bir hava var. Sahilimiz temizlenmiş. Miniklerimiz oyun oynuyor. Kıvılcım dalga sesinden pek hoşlanmıyor ama. Gel kızım. Gel kızım gel. Gel gel, korkma. Korkma kızım. <laughs> Şanslılar. Mutlular. Yıldızhanedeler. <laughs> Benimleyler. Ben de onlarla çok mutluyum. <laughs> <coughs> Şu ana kadar bir şey bulamadık çünkü belediye sağlam temizlik yapmış. Yoksa Deniz Ana istiridye kabuklarını vermişti bize. Bakalım şimdi öbür tarafa geçelim. Önceden otel vardı burada. Otelciler sadece bu tarafa geçiyordu. Normal site sakinleri buraya geçemiyordu. Şu anda otel viran halde. Pandemiden sonra kapatmış. Şu anda burayı herkes kullanabiliyor. Artık belediyeye geçti. Site zaten kalktı. Mahalleye döndük. Güzel oldu. Evet. Meşhur yüzümüz. Nasıl bir görünüm. Ne güzel. Her sabah böyle bir atmosfere uyanıyor. Bazen rüzgarlı, bazen fırtına, bazen kar, bazen dolu, bazen yağmur. Ama 30 senedir yaklaşık biz buradayız ve 30 senedir bu yüz burada. Her şeye dayanıyor. Hayretler içerisinde izliyorum ben bunu. Bizimkiler nerede? Oo, bizimkiler nerelere gitmişler? Şimdi gördüm. Biraz sahil tarafından yürüyorum. İnşallah bana değmez su. Değerse gitti paçalarım gitti. Oh, kızım geldi. Evet, küçük de olsa bir tane istiridye kabuğu bulduk. Gayet güzel. Plastik terlik. Bizimkiler terliği çok sever. Alın bakayım, oynayın hadi. Terlik canavarları. Beğenmediler. Ayak kokusunu beğenmediler sanırım. <laughs> Fazla durmadan çekilelim. Çünkü her an su gelebilir. Oo, istiridye kabuğunu bulduk. Bak yine elimiz boş dönmeyeceğiz. Gayet de güzel. Gayet de güzel. Oo, bir tane daha bulduk. Bu da gayet güzel. Bunu biraz yıkayalım ama su kaçmadan. Evet, gayet güzel. Yürüyün bakayım. Şunları cebimize koyalım. Belli mi olur? Yine deniz ana bize bir şeyler gösterebilir. Keşke bizimkiler bulsa da havlasa. Evet burada var, burada var dese. Ben de gidip ellerimle alsam. Ama oyun peşindeler. Oo, top yine burada. Topla ilgilenmediler. Evet, o tarafa doğru geçemeyeceğim. Ama şu gördüğün arka taraf çok güzel bir sahil. Eminim oralarda çok şeyler vardır. Bir dahaki sefere o tarafa doğru yürürüz. Tabii denizden geçemeyeceğiz. Öbür taraftan yürümemiz gerekecek. Kısmet. Bir gün de o tarafa doğru yürürüz. Geri dönüş başladı. Şimdiden herkese hayırlı sabahlar diliyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Hepinize abone olmanızı bekliyoruz. Sevgiler.